İki takım da karşılıklı pozisyona girdi. İki takım da gol atmaya çok yakın oldu. Direkt olarak kimse kimseye maç içerisinde üstünlük kurdu mu derseniz çok fazla üstünlük kurmadı ama iki kalede de birçok pozisyonun yer aldı. Taktiksel olarak, diziliş olarak çok iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Birçok da gol pozisyonu bulduk. Oyunun bize geldiği, pozisyonların bize geldiği, topun bizde kaldığı birçok bölüm vardı. Belki rakip kaleye attığımız şutlarda, yaptığımız ortalarda daha iyi işler yapabilirdik. Biraz daha kendimize güvensek bugünkü maçın sonucu çok farklı olabilirdi. Ama maçın genelinde oyun olarak özellikle 1-0'dan sonra da oyunu biraz daha ele aldık. Çok fazla gol pozisyonu bulduk, çok fazla şut attık. Rakibimize karşı bu kadar yüksek seviyedeki bir rakibe karşı bulabileceğimizin en fazlasını bulduk. Ama sonuç olarak 2-0 mağlubiz. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Ama ben hem kendi adıma hem takım adına bugünkü oyundan son derece memnunum. Oyuncularımın da yaptıklarından saha içerisindeki hem taktiksel olarak hem de mücadele anlamında bireysel anlamdaki başarılarıyla bugün onların oyunlarından çok memnun kaldım. Yani Türk futbolunu doğru şekilde temsil ettiğimize inanıyorum. Belki sonuç alamadık ama güzel oyun bugün sahadaydı. Pozitif oyun sahadaydı. Bunun karşılığında bundan sonraki maçlarda almaya çalışacağız. Ben rakibimizi galibiyetinden dolayı kutlamak istiyorum. Tabii ki çok önemli bir takım, çok önemli oyuncuları var. Geçen senenin Şampiyonlar Ligi yarı finalisti ama dediğim gibi bugün bu kadar önemli bir takıma karşı belki de biraz şansımız, futbol şansı yanımızda olsaydı çok farklı şeyler burada konuşabilirdik. Ama dediğim gibi maalesef kazanamadık. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz.